Son dönemde Ozempic, Wegovy ve Mounjaro gibi ilaçlar kilo verdiren mucize ilaçlar olarak tanıtılıyor. Ancak şunu unutmamak gerekir, her hızlı sonuç bedelsiz değildir. Bu ilaçlar esasen diyabet tedavisi için geliştirilmiş GLP-1 reseptör agonistleridir. Kilo vermeye yardımcı olsalar da son çalışmalar uzun vadede bazı risklere işaret ediyor. Özellikle tiroid kanseri riski ile ilgili bulgular dikkat çekici. Hayvan deneylerinde yüksek dozlarda tiroid tümörleri gözlendi. Ailesinde tiroid kanseri olan kişilerin bu ilaçları kullanmaması gerekir. Pankreas üzerindeki etkiler ise halen araştırılmakta. Obezite zaten başlı başına bir kanser risk faktörüdür. Bu nedenle zayıflama sürecinde mucize aramayın. Her tedavi kişiye özeldir. Benim sıkça söylediğim gibi ilaçla değil,